Eskişehir Ticaret Odası olarak şehrimizin ekonomisine öncülük etmeye, tüccarımıza, sanayicimize, girişimcimize yol göstermeye devam ediyoruz. ETO Başkanı Metin Güler, çevrim içi gerçekleştirilen TOBB Müşterek Konsey toplantısına katıldı. Siyasi parti temsilcileri, kurum ve kuruluşların yöneticileri, sivil toplum kuruluşları, banka yöneticileri Aralık ayında Eskişehir Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Etiyopya'nın Ankara Büyükelçisi Adem Muhammed Mahmut, karşılıklı ekonomik ilişkileri değerlendirmek amacıyla Eskisehir Ticaret Odası'na konuk oldu. Başkan Metin Güler, Anadolu Üniversitesi'nin dış paydaşlarıyla gerçekleştirdiği Dış Danışma Kurulu toplantısına katıldı. Meclis Başkan Yardımcısı İbrahim Atilla Sabahçı, Dış Ticaret, Danışmanlık, Müşavirlik Hizmetleri Meslek Komitesi üyelerimizle birlikte Eskişehir Makina Mühendisleri Odası'na nezaket ziyareti gerçekleştirdi. Tanınırlığı ve faaliyet alanı her geçen gün artan ETO Metsem, ülkemizin madencilik alanındaki en büyük buluşması olan Maden Türkiye 2022'de stand açtı. ETO Metsem'in standı fuarda ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle karşılandı. ETO Başkanı Metin Güler'in özel okul temsilcileriyle bir araya geldiği toplantılarda sektördeki talep ve sorunlar istişare edildi. Yönetim Kurulu üyemiz Mehmet Kahya, 2. 19. ve 23. Meslek Komitesi üyeleriyle bir araya geldi. Toplantıda üyelerin ortak sektörel sorunları hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Servis taşımacılığı sektöründe faaliyet gösteren firmaların bir araya geldiği toplantıda sektörün sorunları ve çözüm önerileri masaya yatırıldı. Meclis üyemiz Murat Destici ve 25. Meslek Komitesi üyelerimiz İstanbul Kuyumcular Odası Başkanı Mustafa Atayık ve Eskişehir Kuyumcular Odası Başkanı Şahin Erden'le bir araya gelerek sektördeki sorunlar ve çözüm önerileri hakkında istişarede bulundu. Akaryakıt sektöründeki üyelerimize yeni nesil akaryakıt pompa ödeme kaydedici cihazların değişimi hakkında bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. ETO Başkanı Metin Güler, sürücü kursları alanında faaliyet gösteren üyelerimizle bir araya gelerek sektörün talep ve sorunlarını dinledi.
Sosyal sorumluluk bilinciyle hareket ediyor, Eskişehir'e örnek oluyoruz. Eskisehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü kapsamında özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde öğrenim gören özel gereksinimli öğrencilerle bir araya geldi. Eskişehir E-Ticaret Merkezi tarafından gerçekleştirilen E-Ticaret Sohbetlerine TOBB Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Elif Gürkaynak konuk oldu. EFKM şehrimizin hem ekonomi hem de kültür sanat hayatına değer katmaya devam ediyor. Sinemanın ve tiyatronun usta ismi Uğur Yücel, Neyzen Tevfik Hiç isimli tiyatro oyunuyla Vehbi Koç Kongre Merkezi'nde seyircisiyle buluştu. Odamızın faaliyetleri Aralık ayında da basın kuruluşlarından yoğun ilgi gördü. 2 Eylül gazetesi imtiyaz sahibi Hakan Kaymak ve beraberindeki basın mensupları ETO Başkanı Metin Güler'e tebrik ziyareti gerçekleştirdi. Eskişehir Ticaret Odası olarak meclisimizle, komitelerimizle, kurullarımızla ve hizmet birimlerimizle şehrimize ve üyelerimize güç katmaya devam edeceğiz.